Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Kızlar, bugün bu elinizde gördüğünüz parayla bir challenge başlatacağız, tamam mı?
Evet.
Dışarıda sadece dört yüz T L ile geçineceğiz, tamam mı?
Evet.
dört yüz T L'den fazla para harcamayacağız. Ve bugün yaptıklarımızı, dört yüz T L'ye neler aldıklarımızı videoda arkadaşlarımıza göstereceğiz, tamam mı?
Evet.
Hadi şimdi dışarıya çıkma zamanı.
Evet.
Arkadaşlar, Asya ve Ada anneannelerini gördüler. Şu an anneanneye doğru koşuyorlar. Gördüğünüz gibi çok seviyorlar anneannelerini. <laughs> Benim de böyle bir anneannem olsa ben de bu kadar çok severdim herhalde. Çok eğlenceli bir anneanneleri var. Evet, siz takım giymişsiniz. Maviş maviş olmuşsunuz. Maviş maviş olmuşsunuz. Hadi binelim. Arkadaşlar, dört yüz T L ile yola çıktık. Yola para vermedik. Teyzemiz sağ olsun. altmış T L'miz cebimizde kaldı. Şimdilik sıfır T L ile devam ediyoruz. Ada ne oldu?
Hadi bak, orada bize bakıyor, orada bize bakıyor, arkasını dönmüş. Hadi gel dışarıya bakalım, kafaları dönüyor. Bak.
Bakayım. Aa, bunlar manken kızım. Başına eşarp takmış.
Hayır, onlar sensin. Ada.
Ada ne yapıyorsun?
Merhaba, tanıştığıma memnun oldum. İyi günler sana.
Meymun mu oldun? Memnun mu oldun?
Yuppi.
Elleme, mankeni devireceksin. <laughs>
Dan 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 dan.
Ada hayır. Mankeni devireceksiniz.
Ellerini kopartmışlar.
Manken diyor ki dokunmayın bana.
Hayır, dokunabilirler. Anam ne yapıyorsun kız, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kafan kopmuş, altın kopmuş. Böyle prenses elbisesi mi olur?
<laughs> Buna mı diyorsun Ada?
Evet. Sana bakıyor şu anda bak.
<laughs> Ada ya alemsin. Hani manken? Onun da üstü yok. Bu nasıl manken bunlar ya?
Anne.
Kızım ne yapıyorsun? <laughs> O mankenin de üstü yok. Dokunma, hayır dokunma.
O onun güzelsin kadınım. Bacakları yok, elleri yok, ağzı yok, burnu yok, sümükleri yok.
Hiçbir şey.
Hadi.
Çok büyük değil mi annem? <laughs> Çok büyük, koyanı geri yerine. Bakayım. Ay çok büyük. Anneanne de. Anneanne o da çok büyük anneanne. Yamuk mumuk bir şapka. Ada nereye gidelim?
Gezegene gidelim ya.
Düşünelim. Asya nereye gidelim?
Kola içmeye gidelim, kola alalım.
Kola olmaz. Ne şey diyeceğim. Bir cama bakın. Aşağıya en alta bakın.
Ya bubu, aa ya bubu.
En alta. Evet, labubu var.
Hadi bir
Koşun kuşlara. Kaç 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 kaç. Hepsi uçtular, gördün mü? Kaçırdınız kuşları. Kaçırdınız kuşları.
sizi yakalayacağım.
Bak.
Şimdi sürmek istiyorum.
Arkadaşlar biz dört yüz liramızdan alacağımız,
Anne çıkınca sürer misin?
evet bu dört yüz liradan alacağımız ilk alışverişimiz. Hemen kalemin fiyatına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalemin fiyatı altmış dokuz buçuk.
Ben teyzeme mektup aldım. Gizem teyze sana, Gizem teyze.
Bu kalemi alıyoruz. Evet arkadaşlar, kalemimizi aldık. otuz lira bir para kaldı üzerinden. Geriye kaldı üç yüz otuz T L paramız.
Anne bana
Sinem niye biliyor musun?
Teyzesi ruj sürüyor, görüyorsunuz. Kalemi aldık, rujumuzu.
Kalemin ucu, kalemin ucu şey değil çünkü.
Evet, sürdük rujumuzu. Asya'ya da süreceğiz değil mi Asya?
Evet.
Asya o kim?
benim arkadaşım.
Daha yine Adanın arkadaşıydı.
Bu da benim arkadaşım. Bu da benim kafa.
Tamam. Bu da senin kafan. Bakayım. Hı, çok güzel oldu. <laughs> Gülümse manken. Gülümse manken.
Anne.
Bakayım sana. Bu senin kafan mı?
Gizem teyze benim kafam mı?
Acaba hangi kafa güzel oldu? Bu da bunun kafası.
Senin vücudun mu gelişmiş kocaman?
Bu neymiş?
Aldınız. Ada arkadaşlar, Ada ve Asya stres e, çarkı aldılar. Hemen fiyatına bakıyoruz stres çarkının. Evet, yetmiş beş T L, yüz elli T L'den düşmüş arkadaşlar.
Anne.
Alıyor muyuz? Tamam, hadi alalım o zaman. Arkadaşlar iki tanesini yüz elli T L'ye aldık. elli lira paramız kaldı. yüz elli, yüz seksen lira paramız kaldı arkadaşlar. dört yüz T L'den. Ada bir, Asya bir çevir bakalım. Asya en sevdiği rengi maviyi aldı.
Anne kutusunu alır mısın?
Ada bir çevir. Ada da en sevdiği rengi pembeyi aldı. Çevir.
Anne bunu
Hmm, tamam bakalım. Hadi oynayın.
kara göründü annecikleri.
Kara nere? Ha, Mark Antalya'ya gidiyorsun sen. Tamam.
Mark Antalya demiyor.
Gidelim mi oraya da? Ya neresi kara göründü?
Ben hani o renkli gezegen.
Tamam, orası A V M Mark Antalya orası.
Gel.
Çevir Asya, Ada. Kafanda mı çeviriyorsun? Asya sen çevir. Becerebilecek misin? Aa, sen de yerde çeviriyorsun. Çok güzel değil mi? Yap.
Alo kanka, iyi misin teyzem? Bayılmış mı teyzeler? Kaçın kaçın teyzeler.
Arkadaşlar Ada duşakabin başlığıyla telefona konuş. <laughs> Arkadaşlar Asya'yı bulamıyorum. Ada Asya'yı görebiliyor musun?
Ben de yokum.
Aa, şurada bir şey var. <laughs> Yakaladım.
Git.
Seni de gördüm. Ne yapıyorsun burada? Çık. Çık. Çık dedim. Çık. Çık dedim. Bak bir daha oyun oynamayacağım seninle. Korktum ama kızım ya. Niye saklanıyorsun?
Şaka yapıyorum sana.
Çık alttan. Çık. Çık dedim. Çık dedıklarım bak dedıklarım çık dedim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çık dedim.
Çıkmayacağım.
Böyle şaka olmaz ama.
Çıkmayacağım.
Çok korktum.
Yeter.
Bunun fiyatı ne kadarmış? on beş. İki tane bundan aldık değil mi? on beş, otuz T L.
Evet, o çok pahalı değil değil mi? Anne, çantanı koy.
Evet değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi bomboş kitap aldım. İçine çok güzel şeyler çizeceğim. Babaanne kapısına çizeceğim. Tuntun savur değil mi anne?
Evet bakayım. Buna güzel bir kalem almak lazım değil mi?
Küçük bir minik bir kalem.
Tamam.
Niye oturdu?
Evet ben yemiyorum. Sizi bekliyorum. Çünkü dört yüz liraya ne aldık?
Döner ve kola.
Kolayı teyzeleriniz aldı. Ben sadece döner aldım. altmış altmıştan yüz yirmi T L yapar. Galiba bizim bugünkü challenge'ımız burada bitiyor değil mi çocuklar? Çünkü paramız bitti.
Evet.
Yemeğimizi yiyip eve gideceğiz, tamam mı?
Evet. Eve mi?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, challenge'ımızın sonuna geldik. Bunu aldık. Bu küçük kitapçıkları aldık. Şu kalemi aldık. Ayrıca bu ikisini aldık ve çocuklara döner aldım. dört yüz T L'miz doldu, bitirdik.
Kapandı.
Afiyet olsun kızlar.
Sana da afiyet olsun.
Ben yemiyorum ki. Evet. Asya. Gördünüz mü Nisa teyzeniz? Kediye mama verdi. Afiyet olsun kedicik. Hadi gidelim biz, kedi yemeğini yesin, tamam mı? Karnı da çok acıkmış kedinin.
Kız onun suyunu iç.
Yem atıyor. Amca yine kuşlara yem atıyor. Aa, çok güzel, çok güzel. Bir sürü kuş geldi. Bir sürü kuş geldi. Çok güzel kuşlar var. <laughs> Çok güzel oldu bir kere. Asya korktu. Asya niye yaklaşmıyorsun?
Anne.
Bak amca yardım ediyor. Git koş şimdi. Bana bak Asya, fotoğrafını çekeceğim. Ada sen de bak, fotoğrafını çekeyim. Arkadaşlar biz evimize geldik. Kanalımızı kapatacağız. Bize abone olmayı,
Unutmayın.
kendinize iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.